Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha karşınızdayım. Yanımda Akif var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Hexxit'e başlıyoruz. Akif de çok seviyor bu modu. Akif daha önce oynamıştı. Benden daha iyi biliyor Akif.
Evet arkadaşlar, kuleler var.
Evet. He, aynen, sadece o değil oğlum. Kuleleri herkes biliyor da. Evet arkadaşlar, başlayabiliriz.
Bir sürü birbirinden güzel kılıçlar var.
Aynen.
O şeyler var.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz biz. İlk şuradan kuleden birazcık hırsızlık <laughs> yapacağız. Odun çalıp kaçacağız direkt. Hiç kuleyi yenmeye çalışmayacağız.
O burada ya kanka, biri ölmüş.
Donacak arkadaşlar oyunumuz. Biri ölmüş mü? Odun mu var orada?
Bir baksana var mı?
Bakayım. Evet, kılıç var. Ha, o şu minnak hani oduncular vardı ya. Onlardır, kılıçları vardı tahtadan. Onlardır büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, mod paketinin <laughs> linkini vereceğim size. Çok eğlenceli bir mod paketi. Eminim. Yani siz de emin olabilirsiniz.
Arkadaşlar şu kuleye doğru yaklaştım, oyunum şey oldu.
<clears throat> Benim de dondu.
Abi.
Ben şu küçük kılıçla 3 vurarak bir şeyler yaparım artık da.
<laughs> Ne yapacaksın onunla? Ondan daha güzel kılıçlar var.
Bir şeyler yaparım.
6 falan var mesela.
Aynen, 6 vuran sadece 18-20 vuran var.
Ha 170 falan da var.
Aynen. Sen daha iyi biliyorsun da ben pek bilmiyorum. İzlediğim videolardan biliyorum. Akif daha iyi biliyor arkadaşlar. Akif de yakında video atacak. Çok uzun bir süredir atmıyordu.
Hiç.
Tableti kırılmıştı falan. Telefonu kırılmıştı. Değil mi Akif?
Evet arkadaşlar, tabletimi kırdım, bitti. Şimdi telefona geçtim.
Bir oyun yüzünden Brawl Stars çekerken size kırmıştı. Ben ama daha anlatamam.
Arkadaşlar yazıklar olsun diyorum şöyle bir oyuna. Ben ya oyunu sevmiyorum artık.
Aynen arkadaşlar.
Kaç gündür, yıllardır oynamayacağım bir daha oyunu.
O ne lan, bir şey uçuyor da benim oyunum çöktü.
Kanka yardıma gelsene buradan şey.
Evet arkadaşlar, ben bir durdurayım, oyunumun çökmesini geçireyim. Evet arkadaşlar, donmamız geçirdik. Ben kuleye çıktım. Akif şurada gördüğünüz kule tapınak mıdır nedir, oraya girdi. Oradan çok güzel malzemeler bulduğunu söylüyor şu anda arkadaşlar. Altından bir şey ne bulmuş.
Ha, altından mızrak, tahtadan da bir şey buldum.
Aynen.
Çekiç buldum.
Çekiç mi? Güzel, bana verirsin tahta olanı.
Ha, niye kanka tahta olanı?
Şöyle olsun, altına gerek yok ya, altını sen kullan. Sen daha iyi biliyorsun bunu.
Altın arkadaşlar bilmiyorum ben.
Allah.
Altını nasıl kullanılır?
Lan öleceğim Akif. Bir şekilde girdik artık buraya.
Aa!
Aa, elmas buldum. Bir tane.
Elmas mı?
Bir tane buldum.
Aa, kürek yaparsın bununla artık.
Allah. Akif, Akif öldüm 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 öldüm.
Arkadaşlar kulede herkes beni öldürecek.
Galiba. Büyük bir ihtimal. Allah. Öldüm. Evet arkadaşlar, en azından yani ana kulenin altında düştüm.
Mücadele.
Doğdum. En azından bir tane olsa elmas bulduk. O da bir başarı sayılır. Bence güzel bir başarı. Şu kitapta ne yazıyor? Bu var.
Kanka gel sana o çekici vereyim. Ne istiyorsun?
Bunun yapımcısı Noob Gamer falan işte.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz vereceğim zaten.
Arda hani tahta çekici istiyorsun ya da gel vereyim.
Modun yapımcısı. Neredesin?
Gel gel, kulenin oradayım.
Ben oyunun donmayan bir Ha.
Bu ne lan? Böyle bir şey mi vardı?
Aa, bilmiyorum ki, geldim Akif, seni gördüm. İsmini takip ederek geliyorum. Evet arkadaşlar, çok eğleneceğinizi düşünüyoruz.
Arkadaşlar
Çok güzel bir mod paketi çünkü. Beğenirseniz paylaşacağız.
Arda al vereyim sana.
Ha tamam. Atar mısın?
Zırhı vereyim mi zırh?
Zırh mı?
Bak bunu.
Zırh mı?
Bak.
Tamam. Olur.
Al al.
Tamam, sağ ol. Ha güzel.
Artık bunlarla idare edersin değil mi?
Senin altın olan kaç vuruyor?
Altın olan 3 vuruyor.
3 mü? Tamam, onu bana ver istersen.
Yok 5 vuruyormuş.
Tamam, aynı vuruyor benim tahtada 5 vuruyor.
5 mi? 15.
Aynen.
Çekiç diyoruz biz ona.
Çekiç mi?
Zaten çekiç gibi.
Yani bunu nasıl kırabiliyor muyuz burayı?
Onunla şeyi yapabiliyorsun, yeri kırabiliyorsun.
Onunla taşı kırabiliyor muyum?
Bak bakalım kırabiliyor musun?
Evet, kırabiliyorum.
Arkadaşlar ben çok oynamadığım için çok oynamıyorum.
Oo, bayağı kırıyor ha.
Oha kanka bu ne?
Hepsini kırıyor bu. Bayağı iyi.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Onu bilmiyorum da onunla adamları çok iyi öldürebiliyorsun diye biliyorum. Bakalım, kırıyorum.
Kır içeri girelim. Bana da taş ver. Arda.
Tamam Akif, sen ben kırıyorum, sen topla.
Tamam.
Tamam, belki konuş kısmına tıkladım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, bu video çok uzun olmayacak. Yani uzatabilir.
10 dakika filan.
10-15 öyle olacak. Normalde 20 falan yapıyoruz. Süper kahraman modu da unuttuk. Bir tane biliyorsunuz.
Biliyorsunuz o videoya like atmayı unutmayın.
Evet, yorum falan yapmışsınız. Sağ olun. Tamamdır ya. Sen de o kadar topla. Crafting table lazım bana.
Kanka ben de odun yok.
Ama bende de odun yok. Aynen, odun nereden bulacağız biz?
Arkadaşlar siz biliyorsanız odunun nerede olduğunu böyle yerlerde bize yorumda yapmayı unutmayın.
<laughs> Aynen. Bize yani odun gerçi her yerde bulunuyor bizde. Şey ya sanmasınlar oynamayı bilmeyen. Biz de buluruz da. Aa, crafting table buldum yerde.
Hani suyun içinde mi?
Evet. <laughs> Evet.
O ne işi var onun orada?
Oha, değişik. Oha, çok garip. Ben şundan yaptım. O Giant Sword'dan. Tamamdır. Evet arkadaşlar.
Küçücük uçtu vuran.
<laughs> Evet.
Kanka niye bana ver bari onu?
Ay, bekle. Ben şu crafting table'a gireceğim. Çok komik komedi bir şeye dönüştü bu.
Suyun içinde ne işi var table'ın?
Harbiden sen mi koydun?
Ben alma.
Ya gerçi sen koyamazsın da sen de bu.
Hayır odun bulamadım ki ben zaten.
Oğlum stick falan çıkıyor. Emin misin? Birinin filini falan mı öldürdünüz? Hani bizi öldürmedik ya. Bence dünya doğarken birkaç kişi ölmüştür. O ne? Crafting table var bir tane daha.
Oha.
Oğlum ne oluyor?
Arda kesin bir oduncular var ya. Oduncuların kesin bu.
Sen oduncular daha iyi. O ne? Bir tane daha bir şey buldum.
De.
Kılıca benziyor.
Küçücük mü o da? 3 vuran.
Hayır hayır, bu Giant Sword.
Sana vereyim mi?
O da küçücük Arda.
Evet hayır ama 6 vuruyor.
6 var lan, ver ver ver. Çok severim.
İyi tamam. Yanıma ışınlayayım mı?
Olur kanka. Gel gel yanıma gel sen.
Tamam. Hayır ben gelemem. Şunda kim Akif? Nereye orada? Gel al.
Versene Giant Sword'u.
Alıyorum. At. Attım yani. Bir tane de crafting table atayım. Kaybetme sakın.
Arkadaşlar Bay Doktor'daki bunun taşı var.
Evet arkadaşlar bende de var o taş.
Var mı?
Ha var, onu kullanıyorum. Bir tane de elmas var aynen.
Taşı mı var sende? Oğlum table'ı bana niye atıyorsun?
O senin olsun ya. Bende var bir tane.
Arkadaşlar bayağı güzel.
Aa bak Akif sen çok şanslısın.
Ne?
Slime adası buldum.
Yemin et.
Vallahi.
Nerede?
Her yerde bak, şurada da var. Şu ileride de var.
Oo! Bu ne lan?
Gidelim mi lan?
Ya uzay aracına benziyor arkadaşlar.
Aa gidemeyiz. Aynen ama oraya gidemeyiz şu an. Çok fazla güçlü.
Şöyle toprak kıralım, gel gel gel. Toprak kıralım.
Tamamdır, kırarız. Sen kır, ben gelirim.
Ben gitmeye çalışayım mı?
Tamam dene.
Arkadaşlar oradan neler çıkıyordur? Ben videolarını izledim. Elmas kılıç, elmas bir şeyleri çıkıyor oradan. Arda
Aynen bu Akif ben yere indim. Bayağı madene indim. Boğularak öleceğim gibi geliyor.
kanka bu kılıç kırılmıyor.
Hadi canım.
Bu kılıç kırılmıyor.
Elmas buldum Akif. Elmas buldum da kılıç kırılmıyor. Evet o sorunu var. Ama güzel.
Ya ama güzel bayağı. Hiç kırılmasın.
Aynen de öleceğim ben. Öldüm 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 öldüm. Kurtuldum.
Ben arkadaşlar çıkmaya çalışacağım şimdi toprak kılıp.
Tam son. Dın dın dın.
Burada zaten hiçbir şey olmadığı için sadece toprakta çıkacağız.
Yani başka ne yapabiliriz?
Odun deseniz, taş deseniz kazma yok, balta yok.
Dın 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 olduk.
Sen de mi gelmeye çalışıyorsun?
Yok ben kuleyi kırmaya gidiyorum.
Ya kuleyi niye kırıyorsun?
Şey yapacağım, nasıl desem yani. Oradan birkaç materyal toplayıp gelişmeye çalışacağım.
O ne demek materyal ya?
Materyal eşya anlamında. Materyalin de ne olduğunu biliyorsundur Akif yani sen de.
Biliyorum biliyorum.
Ha tamamdır. Tamamdır. Şu Giant Sword'umla oyunum.
Arda o slime adasına gitmek için kaç tane şey gerekiyor?
Bu ne lan? Chocobo'dan mı geldi o ses? Bekle. Ha evet.
O ne lan?
O ses Ding Gong diye bir şey <laughs> geliyor. Tabii ki de çıkartamadım.
We go! We go!
Aynen.
Ben de çıkaramıyorum.
Ana girdim girdim girdim. Bismillah bismillah. Alsa açtım sandığı. Hadi canım. 2 elmas.
İki elmas mı? Tamam kanka bana verir misin üç elması da ben kazma yaparım.
Hayır 3 elmasla ben bir şeyler yaparım.
Kanka kılıç kılıç yapacağım ben.
Abi bana bırak yani biraz da. Ben sana dedim gel diye. Eğer buldum 2 tane.
Tamam.
At zırhı da vurdum 2 tane.
Ne?
Demir at zırhı buldum.
Ata bineriz o zaman.
Aynen.
Allah bu ne ya? İki tane koyuyorum ya.
Evet oluyor öyle.
Donuyor arkadaşlar. Ya ben koymuyorum iki tane ya.
Allah. Kanka tamam bağırmayalım Akif.
Koymuyorum iki tane.
Seyirciler rahatsız olacak. Allah. Akif çok zor buralar.
Allah, ne oldu?
Tam çıkıyorum.
Oyunum dondu.
Hayır, tam çıkıyorum ya. Slime adasına bloğum bitti ya.
<laughs> Bloğum bitti. Komik.
Kanka blok gönderir misin bana?
Bende blok yok kanka. Yani gerçekten yok.
Ya nasıl çıkacağım ben oraya o zaman?
Bilmiyorum ki.
Abi ya.
Kaçıyorum ben valla. Tok topuk gibi. Kanka beni takip ediyorlar. Ve burası
Kim ediyor seni takip?
İskelet. İskelet, senden nefret ediyorum. Şu iskeletlere gıcık öldürüyorlar işte böyle.
Abi ya çıkamıyorum slime adasına ya.
Akif bu kadar üzülme, çıkarız ikinci bölümde.
Ya ne ikinci bölümde çıkacakmışız?
Ne kadar
Ne ki alaka ikinci bölüm?
Golden Apple buldum.
Elmas buldum suyun altında.
Ben de bulmuştum da kazamayacağım.
Abi kazamayacak mıyım ya?
Kanka çok iyi gidiyorum.
Ulan kaç tane buldum? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane buldum.
Öldüm Akif ama bayağı şey topladım.
6 tane buldum elmas. Ama alamadı. Alamıyorum çünkü.
Aa, doğrudur. Arkadaşlar video kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Ölüyorum.
Bitirelim arkadaşlar isterseniz.
Aynen. Bir 15'e bitirelim arkadaşlar.
Yok 15'te değil, 10'da bitirelim.
10'da mı?
Ha,
Yo, 15'te bitirelim ya, daha iyi. Uzun videoyu severler zaten.
Arda uzun videoları kimse izlemez.
Seviyorlar. İzler. Slime adasına çıkarken görüyorum seni. Yanına geliyorum.
Çıkmadım ki Arda ben.
Düştün mü aşağı?
Hayır oğlum, boğulmuşlar bana saldırıyor.
Boğulmuşlar sana mı saldırıyor?
Boğulmuş olanlar bilmiyor mu boğulmuşu sen de Arda?
Biliyorum. Boğulmuşlar sana mı saldırıyor dedim zaten.
Ha, oha ne güzel ya.
Kanka slime adasında ne yapacaksın da? Boğulmuşlara geldim kanka yardıma. Arkana bak.
Aa, oğlum onunla mı gel? Aa şey değil mi? O taş.
O altın şeyle basılı tut Akif, o vuruyor. Suyun altı boğulmuştu ya.
Abi boğulmuş ne kardeşim? Aha bakır çıktı elinden.
Güzel. Bende elmas var 5 tane.
Abi.
Bir tane kılıç, bir tane de kazma yapacağım kendime.
Tamam.
Hadi.
Sen kendine yapıyorsun.
Altından 8 vuruyormuş.
Hiç beni düşünme sen Arda.
Akif 2 tane kılıç yapayım mı altından 8 vuran? Yaptım 2 tane.
Niye ya? Ben belki istemiyorum.
Kullanırsın ya. Değil mi Akif? Şu Chocobo yerlerinden yaparım.
8 mi vuruyor?
Gerçekten 8 vuruyor. Gel atayım. Al Giant Sword. Arkana bak, arkana. Al. Seni düşünmüyor diye mi sandın? Al. Akif arkana bak.
Heh.
<clears throat> Evet.
8 mi vuruyor şimdi bu?
Güzel değil mi?
Evet. Yani o kadar da.
Değil mi?
Ha, arkadaşlar gün
Bayağı uzun oldu.
video kaç dakika olmuş?
Evet, ben bekle bir 13 dakika olmuş.
15 olsun hadi.
15'te bitiririm aynen.
15 olsun. Çok
Şunu da yapacağım ben, şu Azrail'in değil de şunu yapayım ya.
Azrail ne Arda? Tövbe tövbe.
<laughs> Tövbe tövbe.
Azrail bir şey olmaz bu oyunda.
Aynen.
Biz şeyin diyelim ona.
Neyin diyelim?
Kötüleri, yaratıkların diyelim.
Steam var mı? Tubu çubuk yani. Vibranium mu? Oyunda Vibranium varmış. Ben şundan istiyorum 30 vuran Hammer Diamond Sword. Hammer Diamond Sword işte. Sword Star'mış pardon.
Bende yok ama.
Şunlar da bir işe yarıyor ama.
Arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar, isterseniz videoyu burada bitirebiliriz. Gece de oldu. Gece her yer daha tehlikeli oluyor. Evet arkadaşlar, videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız sevinirim. Akif de bir merhaba. Ay görüşürüz desin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.